Hepinizi saygıyla selamlıyorum. on iki Haziran iki bin yirmi beş tarihli Büyükşehir Haziran ayı toplantımızı açıyorum.
İbrahim Naci Yapar, Armağan Kazım Teköz, Şükrü Kudret Özbakış.
Kıymetli arkadaşlar, öncelikle ev sahipliğinden dolayı Kumlu Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bugün güzel bir gün oldu. Muhtarlarımızla toplantı yaptık. S T K'larla esnaf ziyareti yaptık. Kumlu'muzda da bir kreşimizin ve bir spor sahamızın temellerini attık. Yine az önce bir bilgi notu. Bildiğiniz gibi Kumlu ilçemizin atık su arıtma tesisi bulunmadığından atık sular direkt deşarj ediliyordu ve hakikaten çok kötü bir koku vardı Kumlu'da. Büyük bir problemdi bu. Ee, AFAD ve İller Bankası koordinesinde yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde yeni arıtma tesisimizin yerinin tahsisini almış arkadaşlar. Ee, projelerini de hazırlamışlar. İnşallah iki ay içerisinde İller Bankası'yla burayı ihale ederek işe başlamış olacağız. Ee, ve yaklaşık on iki kilometre kadar da bir atık su altyapısını da tamamlayacağız. İşin yaklaşık bütçesi de beş yüz milyon T L. Bunu da inşallah merkezi hükümetimiz tarafından hibe olarak alacağız arkadaşlar. Kumlumuza hayırlı olsun.
Kıymetli meclis üyeleri, şu an Mayıs ayı toplantısına ait dağıtılan karar özetlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesini komisyon raporu tekrar buyurun.
Takdir meclisindir.
Değerli meclis üyeleri, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, evet değerli arkadaşlar, şimdi Temmuz ayında toplantı yapabileceğimiz tarihler sekiz, dokuz ve on. sekizi salıya geliyor, çarşamba, perşembe. Belen'de, Belen'de yapılacak. Toplantımız Belen'de. Ee, ev sahibimiz İbrahim Gül.